Herkese merhabalar. Bugün Ege tatilimizde Latmos Heraklia Antik Kenti'ni gezeceğiz. Buradan başladık.
Gördüğünüz göl Bafa Gölü.
Evet. Bafa Gölü'nün tamamen kenarına konuşlanmış bir antik kent burası. Ve çok güzel görsel güzellikleri var. Bugün biz gezeceğiz. Sizle beraber her yerini alt üst edeceğiz.
Bol bol mezar var.
Bakın şu, şurayı, şurayı görüyor musunuz? Her yerde böyle tarihi kalıntılar var. Köyün üstüne doğru. Saat şu an sabahın sekizi ama yine de sıcak. Bakalım kaç saat güneş altında gezebileceğiz. Olmadı göle atlarız. Burası Göl Kalesi. Merak edenler varsa şöyle durdursun, okusun. Ben tarihine çok girmeyeceğim. Videoyu uzatmayacağım. Sadece size beğendiğim görsel güzellikleri göstereceğim.
Her yer böyle enteresan taş.
Tarihini açın, Google'dan okuyun. Şöyle bir manzarayla kale girişi. O kadar güzel ki burası. Normalde böyle gezerken YouTube videosu çekmeyi çok sevmiyorum ama buraya gelmeyenlere burayı göstermek istiyorum. Bu da bizim yol arkadaşımız. Az önce çok tatlı bir sincap gördüm. Bakın. O kadar güzel ki kapılar, surlar, manzarası. Kalenin içinden böyle merdivenlerle iyice göl kenarına iniliyor. Ve buralar sincap dolu. Şansıma hep kaydı kapatmışken rastladım ama inşallah bir tanesini çekebilirim.
Buralar, abi de buraların kocaman kertenkeleleri meşhurdur arkadaşlar.
Of girdi.
Girdi içeri ama böyle dev gibi kertenkeleler. Onlardan korkmayın ama.
Aa, bak bak bak.
Arkaya kaçtı. Neredesin?
Orada bak bak. Of nasıl zıplıyor ya.
Kertenkeleler gerçekten çok büyük. Ama onlardan korkmanız için bir sebep yok. İnsan şair olur. Öyle bir manzara. Şurada da martılar var, ördekler var.
Ve mezar var.
Evet. Kaya mezarları her yerde. Bu da kalenin gölden görüntüsü. Şurada da var. Gölün ortasında bir tane. Üstten böyle tepeden görünüşü. Bir sürü kaya mezarları var burada arkadaşlar. Yine şöyle yazıyı çekiyorum. Okumak isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Her yerde bunları görmeniz
Yaklaşık iki bin dört yüz diyor.
normal. Bakın gölün ortasındakinde bile iki bin dört yüz tane mezar varmış ortalama. O da tespit edilebilen. Bakın işte böyle kaya mezarları.
Bunun mezarı çiçek dolmuş Latiş.
Bakın burası da öyle. Çok da güzel olmuş bunun içi. Şöyle her yer gölün içinde kalan kısımlar. Şuradaki taşların içi bile.
Hop!
Rastgele. Balıkçılar göle açıldı. Bahar öyle güzel bir şey ki en kötü görüntüyü bile güzelleştirebiliyor. Mezar ya bu. Bir mezar daha ne kadar güzel olabilir?
Köpeğimiz yukarıda kaldı. Oradan inilmiyor. Şu yandan ineceksin. Gel. Gel kızım. O kadar çok hoplayıp zıplıyoruz ki arada nefes nefese kalıyorum. Ama çok güzel bir yer burası ya. Baksanıza şuralara. Zaten işin içinde göl, deniz, akarsu varsa o manzaranın kötü olabilme ihtimalini düşünemiyorum. Şurada da bir kaya mezarı var. Çıkalım. Birlikte çıkalım. İnşallah düşmem. Tripodu tutarken düşmedim. Bakın. Bu da kapağı. Evet. Elimden geldiğince çekip böyle her yerini göstereceğim. İzleyip de sonra buralara gelirseniz sanki bir kitabı okumuş sonra filmini izlemiş gibi bir duygu uyanabilir. Ama buralara bence bir gün yetmez.
Senin dediğin yerden indi.
Geldi. Buralara bir gün yetmez bence arkadaşlar. Uzun uzun zaman ayırmak gerekiyor. Hatta böyle konaklamalı gelin. Bodrum'a da yakın burası, Didim'e de yakın, Kuşadası'na da yakın. Çok uzak sayılmaz yani. Normal yürüyüşler için gittiğimiz mesafeler kadar aslında bu mesafe geldiğimiz. Günlük yüz yüz elli kilometre bence uzak bir mesafe değil. Kale de şurada kaldı. Burada kalenin çıkışına doğru. Ama asla çıkamıyoruz. Her köşeye bakma gereksinimi duyuyoruz. Burası da köyün girişi ama gişe var. Fakat burası ücretli değil. Tamamen ücretsiz.
Şimdi şöyle gideceğiz. Agora, Athena Tapınağı ve meclis binası, tiyatroyu gezeceğiz. Bu arada buraya biz dün geldik. Dün geldiğimizde de burada bir yarış varmış. Koşu yarışı. Buralarda böyle iğne atsan yere düşmeyecek bir kalabalık vardı. Araç trafiği ona keza. Tabii ki biz hemen kaçtık. Dün akşamı başka bir yerde değerlendirip sabah erkenden buraya geldik. Koşuculardan sabahlayanlar oldu, konaklayanlar oldu ama onlar da yavaş yavaş dönüyorlar. Şimdi köy bize kaldı. Köylülere de tabii. Köylü iç içe. Böyle köylerin içerisinde antik kent kalıntıları da şahane oluyor. Gel bakalım. Şöyle azıcık kaydım. Kertenkeleyi görüyor musunuz şuradaki? Bakın. Ne kadar büyük. Kaldı ki bu küçük bile aslında. Çok daha devleri var. Bakın burası dev papatyalarla dolu. Şuradakiler rahat bir yetmiş beş uzunluğunda, çünkü ben arasında kayboluyorum. Dev papatyalar. Burası da kutsal alan. Horoz sesleri eşliğinde. Hala taşların doğal yapısının nasıl oluştuğunu çözmeye çalışan bir Şenol. Bir kaya mezarlarına, bir de buraların taş yapısına asla anlam veremiyor.
İnşallah aşağı düşmem. Menengiç. Menengiç kahvesi içmeyi sevenler, işte menengiç bitkisi de bu. Hop. Kutsal alanın kenarından biraz taşlar da oynamış. İnşallah aşağı düşmem. Bir kertenkele çıkarsa aniden refleks yapabilirim. Şöyle şuraları da dolaşacağız. En son aşağı ineceğiz. Şurada bir eşek var ağacın altında. Köyün içinden ilerlemeye devam ediyoruz. Sen yumurtlayacak mısın? Yumurtladın mı? Burası da meclis binasıymış. Burası tam bir evin bahçesi. Bu kadar kalıntıları var. Bakacağız oralara da. Evlerle tarih iç içe. Köyü tarihin içine kurmuşlar zaten. Ama köylü de alışkın. Bir problem yok yani. Rahatça gezebilirsiniz. Böyle gidelim. Bu patikalar falan böyle hiç yabancı olmadığım yerler. Dedemin köyü de neredeyse bu yapıda. Zaten Alabanda, Alinda, Labranda'da dedemin köyünün oralar. Bütün bu antik kentler, tarih onların içerisinde aslında.
Dudu gören Latif çekimi bıraktı. Çekim mekim iptal. Dut yeme sırası.
Gezmekle bitmeyen bir tarih. Buraları yürüyeceğiz. Buraları grup olarak yürüyeceğiz arkadaşlar.
Oralardan iniş yok. Dikkat et. Bacaklarına yılan dolanığı. Teyzeler öyle söyledi. Nohuto'da bakla sofa dedikleri ev bu. Sevgili kocam buraların mimarisine hayran kalmıştı. Şimdi de bu tarafa gidiyoruz. Dutları yedik. Çağlaları yemedik. Artık badem olma yolunda ilerlemişler çünkü. Tiyatroya geldik. Ama çok büyük bir alan değil. Çok fazla korunarak kalmamış zaten geriye de. Bakalım bakalım şuradan girelim. Şöyle bir alan. Şurada biraz merdivenleri de var. Şurada. Burası tiyatro.
Aha küp buldum.
Küp bulmuş.
Sapıymış.
Anca sapını bulursun küpün.
Bula bula sapını buldum ya.
Sa- sapını bulan altını da bulur zamanla.
Olsun, bu da güzel. O gün bizi arabayı çekmeyen teyze herhalde.
Galiba. Kuş sesleri de o kadar güzel ki ya. Ve karıncalar hummalı bir telaş içerisinde.
Otoban yapmışlar.
Her yer böyle. Basmamaya çalışıyoruz ama illaki basıyoruzdur arada. Yine kertenkeleler. Birisi kaçtı. İki tane bakın. Bir tanesi duvarda.
Aynı zamanda buralarda bolca karabaş otu görebilirsiniz. Yani bizim dilimizde gargan çok şifalı, çok faydalı bir bitki. Biz kına yakarken de çayını demleyip içine suyundan koyuyoruz. Bitki çayı olarak da içebilirsiniz. Ladenler de var.
Telefonu elime geçirmişken ilginç kayalarımı da size göstereyim. Şuralarda surların devamı. Köyün çok çok üstündeyiz ama hala devamı var.
Şöyle bir coğrafya. Bayağı büyük bir kısmını gezdik. Saat neredeyse on bir olmak üzere. Ama fena bir sıcak bastı. Şimdi bir köyden aşağı inip kahve molası vereceğiz. Sonra göl kenarından biraz daha gezeceğiz.
Devam.
Oralarda da biraz böyle kalıntılar var. Onları göreceğiz. Şurası surların devamı. Tam şurada manastır varmış.
Mış.
Sadece ucunu görüyoruz. Adı da İkiz Manastır. Bu arada dünkü koşudan kalan çöpler. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Her yerde çöplerinizi gördük. Yani en azından sizin bunları atmamanız lazımdı. Neyse. Şimdi o manastıra ulaşmaya çalışıyoruz biz. Ama bakalım ulaşabilecek miyiz? Bir hayli yürüyoruz. Bayağı da sıcak. Buralarda artık bataklığa dönmeye başladı. Zaten sazlıklar da buraların bataklık olduğunun emaresi. Bakalım manastır görmeye diye çıktık. Haritadan gördük. Yakınından görebilecek miyiz? Biraz bu yol daha açılıyor. Ona doğru gitmiyor ama belki dolandırıp götürür diye. Vurduk kendimizi yollara. Manastırdan giderek uzaklaştık. Az önce evler var diye, özel mülk diye girdiğimiz yerin sonuymuş aslında. Ama gitmeye de gerek yok çünkü manastırdan arta kalan bir şey de yok. Şimdi de gölün bu yamacındayız. Ve bu gezimize burada son veriyoruz. Çünkü Latmos'un görülebilecek her yerini gördük neredeyse. Daha biz tabii ki araca yürüyeceğiz ama Turumuzu bitirdik. Şurada bir kahve içelim. Sonra da gidelim. Etrafta böyle. Şurası komple kum. Kumlarda cebelleşerek geldik. Bizden başka da genelde kimse olmuyor gittiğimiz yerlerde. Çünkü niye? Siz düşünün.
Her şeye rağmen buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Evet, buralara gelin.
Beğendiğimiz yerlerden biri daha.
Videoyu sonlandırırken size kendimizi de göstermek istedik. Bakın.
Kafa çiçek gibi.
Kafam çiçek gibi o e, papatyalardan yaptı benim canım kocam. Böyle geziniyorum yani. Çok sıcak, piştim ama ödün veremem yani.
Evet.
Ne yapalım? Emek var. Taşımayalım mı? Görüşürüz.